Şehit geliyor. Yıldızını parlat, güneşini yak, açıl ey gökyüzü, şehit geliyor. Cenneti alayı lütfeyledi hak, kat kat yarıl, yol ver, şehit geliyor. Bulutuna söyle, yas bağlamasın, ıslanmasın koçum, gök ağlamasın, kuşların ötüşüp can dağlamasın. Goncamı aşkla ser, şehit geliyor. Alnına şehadet damgası basmış, boynuna şefaat mührünü asmış. Böyle gelen yiğit has oğlu hasmış. Yollarına gül ser, şehit geliyor. Nur inmiş yüzüne, seyre doyulmaz. Gören hangi yürek o an bayılmaz. Birbiri ardınca ikram sayılmaz. Lebinde şerbet var, şehit geliyor. Süreyya selamın versin şahana, Firdevs kapıların açsın olhana, sığamaz aslanım yedi cihana, yeryüzü ona dar, şehit geliyor. Sırtında delinmiş kanlı parkası, çıkarıp giyecek atlas hırkası, melekler kolunda teşrif fırkası, huzura bekler, şehit geliyor. Mücella Pakdemir. Sevgili dostlar, son günlerde şehitlerimiz, aslanlarımız, çınarlarımız, geleceğimiz, Mehmetçiklerimiz bir bir yok oluyor. Bir bir bu dünyadan göç edip şehitlik mertebesine eriyor. Bir sürü ocağa hem sevinç, hem hüzün, hem ateş düşüyor. Düşman uyumuyor. Her kim ki o düşmana, o teröre destek verene yardım ve yataklık yapıyor ise, yanında duruyor ise, onunla beraber yatıp onunla beraber kalkıyor ise, Allah onları nalet etsin. Onlara destek çıkanları kahru perişan etsin. Uyanık olalım.
O teröre destek verenlerin karşısında dimdik durup gereken cevabı vermeliyiz.
Sana avuşunu aç.
Uyan ey Türk! Uyan ey Müslüman! Uyan ey Müslüman Türk! Senin ve benim geleceğimiz karartılıyor. Dünyanın hayran olduğu bu güzel ülkemin huzuru bozulmak, dağıtılmak, işgal edilmek isteniyor. Gözünü dört aç.
Şehitler ölmez.
Uyan, oyuna gelme. Selam ve saygılarımla.